Değerli insanlar, herkese esenlikler dilerim. Ee, bu videomuzda daha önce ben şöyle bir şey söylemiştim. Demiştim ki bu dünyanın en sahtekar, en yalancı insanı kendisine peygamberim diyenlerdir demiştim. Çünkü onlar Tanrı'yla konuştuklarını iddia etmektedirler ve aynı zamanda insanlara kendilerini Tanrı'nın elçisi olarak anlattıklarını söylemiştim. Bundan dolayı da en büyük yalan ve sahtekarlık bunlardadır demiştim. Ve bunun arkasından peygamberlerin yalanları diye bir e, video yayınladık. Orada işte hangi peygamberin ne anlattığını, ne söylediğini peygamberler anlatıyor ya Kur'an'da. İşte biri Allah'la konuşuyor, öbürü Allah'ın yanına gidiyor, öbürü bilmem ne, bunları anlattık. Şimdi e, önemli peygamberlerden bir tanesi daha var. E, bu da tam sahtekar, yani sahtekar bir peygamber. Yalancı, aynı zamanda aldatıcı bir vizyonu var. E, bunu anlatacağız şimdi. E, peygamberleri arkadaşlar, şimdi İslamcılar peygamber tarihi diye kitap yazarlar biliyorsunuz, okumuşsunuzdur belki. İşte birkaç tane var böyle peygamberler tarihini yazanlar var. Peygamberlere mucize yükleyenler var. Tek tek peygamberleri anlatanlar var işte. Peki nereden alıyorlar, bunun kaynağı nedir yani diye sorduğumuz zaman e, Kur'an'da biliyorsunuz peygamberler öyle nerede doğdu, nerede büyüdü, nerede kime hitap etti, nasıl hitap etti falan böyle uzun uzun anlatmaz. Çünkü e, Kur'an sadece işte şunu da an, şu ismi de an, işte Yakup'u da an, İshak'ı da an falan filan, İbrahim'i de an. İbrahim'e şöyle yaptık, İshak'a şunu yaptık falan filan diye böyle isim olarak geçer kısa kısa. Ama Tevrat'ta peygamberler uzun uzun anlatılır arkadaşlar. İşte peygamberler tarihini yazanlar, peygamberlerle ilgili kitaplar yazanlar kaynak olarak neyi alırlar? Tevrat'ı alırlar. Ama geriye de dönerler, böyle bir tartışma falan olduğu zaman Tevrat ve İncil'in değiştirildiğini söylerler. Ama kaynak olarak sürekli kullanırlar. Kur'an'da keza öyle. Konuları Tevrat'tan almıştır ama konuları çeşitli surelere e, serpiştirerek, ayrı ayrı surelerde anlatarak ona bir katkı veya biraz e, çıkarma yaparak başka bir şekilde anlatım tarzı vermiştir yani. Tevrat'ı açıp okuduğumuz zaman bunu görüyoruz. Yani resmen gözüküyor bu. Şimdi bu peygamberlerden bir tanesi de Yakup peygamber. Yakup peygamber kimdir? Onu anlatacağız. Nedir? Ne iş yapmıştır? Bunu şey yapacağız. Yine bizim de kaynağımız nedir arkadaşlar? Bakın yine bizim kaynağımız da Tevrat'tır. Çünkü Yakup'la ilgili e, Kur'an'da bir şey bulamazsınız.
Sadece isim olarak geçer işte. İshak, Yakup, bilmem ne İbrahim an diye. Fakat işte burada elimde Tevrat var. Bu Tevrat'ın e, Tekvin suresinin bölümünün arkadaşlar bir bakayım bunu bulayım ben buradan. Tekvin yirmi yedi. Evet, burada bakın işaretlemişim hep. iki üç sayfa böyle anlatır. Ee, Yakup peygamberi anlatır. Bakalım Yakup peygamber kimdir, nedir, nasıl peygamberlik yapmıştır? Hani biz diyoruz ya peygamberler dünyanın en sahtekar, en yalancı insanları diye. Bakın göreceğiz. Kaynağından göreceğiz arkadaşlar. Kaynağı tekrar veriyorum. Tevrat yirmi yedinci Tekvin yirmi yedinci bab işte bir, iki, üç, kırka kadar ayetler. Şimdi Yakup kimdir? İshak'ın oğludur. İshak'ın oğludur. Dedesi İbrahim peygamberdir. Hazreti İbrahim'dir. İshak yaşlanır arkadaşlar. Yaşlanır. Yaşlanınca gözleri görmez olur. Ve ölüm zamanı gelince der ki oğlu Esav'a, bir de oğlu Esav vardır. Yakup'un büyüğü. Esav'a der ki sen git ava çık, okunu al, sırtına işte teçhizatını al, yayını al, git dağa, avlan, gel benim en sevdiğim yemeklerden yaptır, yap, getir ve seni kutsayım der. Yani peygamberliği Esav'a devretmek ister. Böyle konuşur İshak. Şimdi İshak böyle konuşurken Yakup'un annesi Rebeka duyar bunu. Yani Esav'la konuştuğunu duyar. Bunu Yakup'a aktarır. Der ki böyle böyle baban Esav'la konuştu. Onu kutsayacak. O ava gitti. Avlanmaya gitti. En iyisi sen git ağıldan iki keçi getir. Ben onun babanın sevdiği yemekleri yapayım der. Ve götür seni kutsasın der. Yakup da buna evet der. Ağıldan iki keçi alır. Babasının sevdiği yemekleri yapar. Yalnız der ki itiraz eder. Yakup der ki anneciğim işte e, biliyorsun kardeşim Esav kıllı. Elinde, ayaklarında, işte suratlarında, boynunda, şurada burada fazla kıl var. Bende yok. Babam beni böyle ellediği zaman veya dokunduğu zaman bunu fark eder. Nasıl olur der. Ben onu hallederim der. Annesi eline ayağına biraz keçi kılından falan yapar. Şimdi arkadaşlar bakın <laughs> sahtekarlığa bir bakar mısınız şurada? Boşuna demiyorum yani e, dünyanın en sahtekar insanları peygamberlerdir diye.
Şimdi e, keçiyi keserler. Bunlar babalarının, İshak'ın en sevdiği yemekleri yaparlar. Yakup'un eline, boynuna, şurasına, burasına geçi kılından e, kıl yaparlar, yapıştırırlar ve yemekleri alır babasının oraya gider. Babası görmediği için sorar, kimsin der, ben Esav'ım der. Yalan söyler. Esav'ım der, e, avlandım, yemeğini yaptım babacığım, hadi yemeğini ye, beni kutsa der. E, şimdi tamam der ama senin sesin <laughs> Yakup'a benziyor. Yakup'un sesine benziyor. Gel bakalım falan der. Bakar işte o ellerini falan kontrol eder. Ellerin ve boynundaki kılların falan Esav'ı andırıyor ama sesin Yakup'a benziyor der. E, yok der, ben işte çabuk geldim, Allah yardım etti, avları aldım, ben Esav'ım der. Yemeği yedirttirir babasına. Ondan sonra e, babası bunu kutsar. Kardeşlerini bilmem ne işte ondan doğan zürriyetlerin hepsini ona tabi kılması için onu kutsar, onu ne yapar? E, bütün şeyini ona verir. Şimdi bu arada bu yemeği yedip ya, yiyip Yakup'u kutsadıktan sonra e, Esav gelir. Avdan gelir. O da yemeğini yaptırmıştır falan. Babam kalksın ayağa der. Avdan geldim, yemeğini yaptım, yesin ve beni kutsasın. O arada Esav der ki ya bana daha önce gelen kimdi o zaman? Orada işte Yakup'un sahtekarlık yaptığını Esav görür, bağırır, çağırır, itiraz eder. Ben büyük oğlunum der, bilmem ne. Yakup'a kim bağlar seni öldürürüm der. Sen nasıl böyle bir sahtekarlık yaparsın der falan. Bu benim hakkım. Beni de kutsa babacığım. Başka senin şeyin yok mu? Yani başka bir kişiyi daha kutsayacak kadar gücün kudretin yok mu falan, yok der. Bundan sonra Yakup'a biat edeceksiniz. O sizin üzerinizde olacak. Siz ona boyun eğeceksiniz. Onun dediklerini yapacaksınız. Yakup'u kutsadım bir seferdir. Babası da orada şey yapar. Şimdi burada ilginç olan şey arkadaşlar bakın. Hilekarlık yine bir kadının üzerinden yürüyor. Yine bir kadın üzerinden, yani Yakup'un annesinden kaynaklanıyor güya. O bunu onun aklına düşürüyor. Hileyi, düzeni o kuruyor. Rebeka, Yakup'un annesi. Yani suç yine Adem'in Adem'in şeyden atılması gibi, nedir onu? Cennetten kovulmasında Havva'yı suçlu göstermesi gibi. Burada da yine bu e, mitolojik hikayelere bakın. Tevrat'ta olsun, Kur'an'da olsun sürekli kadın suçlanır. Yani bütün hilekarlığı, düzenbazlığı kadın ayarlar arkadaşlar. Bu öyle kurulmuş, öyle gider, öyle gidiyor. Bütün hikayeler öyledir. E, burada e, vurma, e, vurgulamak istediğim şey şu. Görüyor musunuz? Yani peygamber olarak bilinen kişi nasıl kardeşine karşı, babasına karşı sahtekarlık yapıyor? Nasıl yalan söylüyor? Neden buna Tanrı peki müsaade ediyor? Değil mi? Babası tekrar niye vazgeçip de Esav'ı kutsamıyor da Yakup'u ben bir sefer kutsadım, oldu bir sefer oldu bitti diyor. Bunlar ayrı ayrı sorular arkadaşlar. Bu da bizim yani dünyanın en sahtekar insanları peygamberler diyoruz ve bunun ispatı da işte budur. Tevrat, Tekvin yirmi yedi, Bab yirmi yedi ve ayetler birden kırka kadar bir iki sayfa anlatıyor orada. Bakabilirsiniz, okuyabilirsiniz arkadaşlar. Fakat Müslümanların peygamberlerin mucizeleri, peygamberlerin hayatı diye yazdığı kitaplara baktığınız zaman bunları göremezsiniz. Çünkü işine geldiklerini bunlar alırlar, kitaplaştırırlar. İşine gelmeyene hiç dokunmazlar. Arkasında da dönerler, derler ki Tevrat ve İncil değiştirilmiş. Orada ne arıyorsun? Yahu senin kaynağın nedir? Yakup'u nasıl anlatıyorsun sen? İbrahim'i nasıl anlatıyorsun? Salih Peygamber'i nasıl anlatıyorsun? Öyle yani anlatmıyor ki Kur'an'da ne olduğunu, ne yaptığını. İşte bunu anlatıyor mu? Yakup'un kardeşine kalleşlik yaptığını, babasını kandırdığını, yalan söylediğini, annesiyle birlikte düzen kurdu anlatıyor mu Kur'an'da? Anlatmıyor. Ama Tevrat'ta anlatıyor. Onun için ben sürekli diyorum ki arkadaşlar, Kur'an'ı iyi anlayabilmeniz için Tevrat'ı da okumanız gerekiyor diye sürekli söylüyorum. Ben bunu yıllar önce okumuştum Tevrat'ı zaten. Şimdi yine okumak zorunda kaldım. Çünkü dönüp dolaşıp kaynak oraya geliyor. Bazı unuttuğumuz noktalar vardı işte. Onları hatırlamak açısından tekrar gözden geçirdim. Ve bunu da bilgi olarak sizlere sunayım dedim. Esen kalın değerli insanlar. Sağlıklı yaşayın. Kendinize iyi bakın.